Aslı Müslüman olan bir kişiden şirk alametleri zuhur eder ise o kişiye nasıl davranmalıyız? Tekfirin şartlarını mı uygulamalıyız? Evet, tabii ki de aslı Müslüman olan bir kişiden şirk sözü zuhur ettiğinde şirke delalet eden veya sarih bir şirk sözü dahi duysanız ona bunu niçin söylediğini sormak Allah Azze ve Celle'nin bize öğrettiği bir metottur. Allah ezeli ilmiyle iblisin iblis olduğunu bilmesine rağmen ne dedi? Sana bunu yaptıran neydi? İşte bunu sormak lazım. Bu demek değildir ki ona hüccet mi verelim? Hayır. Bir sormak. Devletlerde nasıl ki bu işler kadasal bapta çözülüyorsa cemaatlerde de böyledir arkadaşlar. Cemaatin içerisinde birinden bu, bu tür fiil ve söz duyduğunda aha sen kafir oldun demek cahillerin işidir. O onun meziyeti, o onun işi değildir. Der ki sen bu sözünle küfür sözü söyledin. Bak biz burada mürciyeler gibi konuşmuyoruz ha. Yani benim anlatmak istediğime dikkat edin. Ben bu meseleyi bilir kişiye, işte hoca varsa hocaya, kim varsa ona götürecek, diyecek ki bu adam böyle söyledi. Veya o Müslüman eğer ıslahçı bir Müslümansa sen niye böyle söyledin deyip hemen sorup onun toparlamasını beklemeli. Yani belki adamın dili sürçmüş olabilir, intifal kast yapmış olabilir. Belki başka bir şey kastetmek istedi ama öyle anlaşıldı. Bu durum İslam devletlerinde kadasal bapta nasıl bakılıyorsa cemaatsel bapta da aynı şekilde bakılmalı. Hele herkes kafasına göre şunu söyledin, kafir oldun diye hüküm bina ederse orada cemaat diye bir şey kalmaz. Bu demek değildir ki o kafir olmaz. Kafir olabilir ama bu işin noktalaması gereken kişi bilir kişilerdir. Buraya götürmek lazım. Zaten bir Müslüman da aslı Müslüman olan kişinin sarih bir şirk alametinin zuhur etmesi onun ya mürtetliği seçmesidir. Yani ya bu dinden itikati olarak başka bir görüşü benimsemesi ve ben artık böyle inanıyorum deyip bunu beyan etmesi, bu da zaten açığa derhal çıkar. Ya da bir söz söyler, söylediği sözün manasının nereye gittiğini kavrayamaz. O zaman da ne yapılır? Düzeltilir, toparlanır, hata ettin denir, bundan dön denir, tevbe et, rücu et denir. Böyle davranmak lazım. Bakın biz aslı müşrik olanlarda bir ihtilaf, ihtilaf etmiyoruz kardeşler. Bizim Cübbeli Ahmet'te, Süleymancılarda, tasavvufçuların genelinde, mealcilerde veya işte cehmilerde veya mürcilerde bir ihtilafımız var mı? Yok. Ama umumiyetle tevhide davet eden, tevhidi anlatan insanların merhaleleri, geçiş süreleri, öncesi, sonrası bazı durumlarda farklılıkları arz edebilir. Feraset nedir? Feraset o işe ehemmiyetle bakmak. Ön yargıyla hemen davranıp, yani siz bakmayın ha Ebu Haris böyle ben müşriklere karşı çok sertim. Tebliğim çok serttir ama ben Müslümanlara karşı aslını Müslüman zannettiğim dahi olsa Müslümanlara karşı çok merhametliyim. Yani özellikle tekfir meselesinde. Yani düşünün, bize ses kaydı geliyor. Hocam falan hoca diyor böyle böyle söylemiş.
Hemen cevap vermen lazım. Hemen diyor böyle demen lazım falan. Bize dön. Ben dönsem, ona uysam o esnada, desem ki kardeş bu söz küfürdür, kafir oldu desem ortalık elli altı. Yani anında cemaat dağılacak belki. Ama bana dönüyor, ben diyorum ki kardeş bak sen soruyu yanlış sormuşsun. Böyle bir soru sorulmaz. Vakayı bir soru değildir. Ben o adamı tanıyorum. O adam böyle demek istemiyor. Sen bir daha sor. Bir daha anlatsın sana. Biliyorum yani gerçekten o hocanın inancı o değil yani. Ama ne yap? Ön yargılı davransak, aa işte böyle demişse bu kafir olmuştur. Yok. O orada başka bir şey anlatmaya çalışıyor. O kardeş yanlış anlıyor. Böyle olmak lazım yani. İnşallah herkes de bizim hakkımızda öyledir. Yani öyle hüsnü zannediyoruz. İster cemaatten bir birey olsun, ister davetçi olsun böyle davranmak lazım. Siz bakmayın iki üç tane şaklaban çıkıyor böyle ahkam keser gibi, çok tekfir edince çok Müslüman olduğunu zanneden tipler var bazıları. O, o, onlar da şey değildir yani. Bir kuyu açmamışlardır. He, öyle miydi? Onlar bir tane kuyu açmamıştır. Afrika'ya bir tane bilmem ne götürmemiştir.
Kedi maması da.
Kedi maması, bir tane kedi maması almamıştır. Köpeklere mama vermemiştir. Böyle mi diyordu? Sen git köpeklere, kedilere mama ver. Mamacılar sizi. Eşariler ve Maturidiler Müslüman mıdır? Şimdi geçmişteki muayyen şahısların tekfiri kardeşler, bir alenen açık bir şekilde meşrulaşmış bazı alimler vardır. Mesela tasavvufçuların alimi İbn Arabi gibi. Bu adamın tekfiri meşrulaşmış ve ehl-i sünnet ki İbn Teymiye bunu çok konuşmuştur. İnsanlar nezdinde sabit olmuştur ve bunun kitaplarında da bu mevcuttur. Açık, sarih sözleri vardır. Yani hulul inancına sahip olduğu, değil mi? Onun kitabının mukaddimesinde ne yazıyordu? Ben daha önce söylemiştim. Bu develere ne oluyor ki kendilerine doğru yürüyorlar? Yani bu deve Allah, Allah deve. Öyle demek istiyor zındık. Çünkü Allah her şeye tecelli etmiştir. Allah her, Allah her şeydir, her şey Allah'tır onlara göre. Bu develere ne oluyor ki kendilerine doğru yürüyorlar? Yani oysa ki onlar kendilerine secde etmektedirler. Böyle sözleri var. Bu adam kafir. Bunda bir ihtilaf yok. Maturidi kafir midir? Vallahi kardeşler, yani onu tekfir edeceğiniz sözleri de mevcuttur. Onda sukut edeceğiniz sözleri de mevcuttur. Mesela şurada bir tane dosya var ya, şey Battal. Bak hemen şurada bir tane dosya var. Bir bakayım ona. Onun sonuna bak bakayım. Ee, ne yazıyor onun şey? Dosyanın önünde ne yazıyor? Hayır, dosyanın önüne bak. Yazılı bak bak şuraya bak. Heh, ne yazıyor orada? Güncel itikat şey diyor değil mi? Versene bir onun sonuna bakacağım ben. Ver. Benim hatırladığım ya bundadır ya ondadır. Bak işte. Yok bunda değil. Şunu ver bana.
Bakın şimdi kardeşler. Bunu bu Diyanet işlerinden ve Diyanet'in Maturidi, yani İmam Maturidi Selefi görüşte olduğuna dahil buradan delil veriyor. Şimdi ben demiyorum Maturidi şöyle midir böyle midir ama burada bir nakil var. Diyor ki Maturidi'nin istiva konusunda biz Allah'ın istivadan muradı ne ise ona iman ederiz diyerek, bak İmam Maturidi bunu söylüyor. dört yüz yetmiş altı altta not vermiş. Diyor ki evet, tefsir kitabında geçiyormuş arkadaşlar. Bu ayetin izahında söylüyor. Maturidi istiva konusunda Allah'ın istivadan muradı ne ise ona iman ederiz diyerek bu konuda Selefiye'nin genel olarak Ebu Hanife'nin yöntemini benimsediği anlaşılmaktadır diyor. Bakın İmam Maturidi'nin. Zira Ebu Hanife'ye göre de yed, vec gibi müteşabih sıfatlar Allah'ın keyfiyetsiz sıfatları olup tevil edilmemelidir. Bakın ne yaptı? Diyanet İşleri burada ayırmışım sayfasını. Hatta birkaç sayfa daha var burada. Gene diyor ki zahiri anlamına inanıp onları tevilden kaçınmışlardır. Eşari ve Maturidi bu konuda Selefiye'nin yolunu takip ederek müteşabihatı tevil etmemiş, ancak daha sonra gelen ehli sünnet kelamcıları ise haberi sıfatları tevil etmiştir. Bakın İmam Maturidi'nin dahi bunların lugat anlamını defaatle açtığını söylediğini evet Razi'de de görüyorsunuz mesela. Açıyor, işte şöyle dediler, böyle dediler, şunu söylediler, böyle diyenler var. Lugat anlamı bu manaya geliyor, hükmetti manasına geliyor. Ama bakın Diyanet İşleri bile Maturidi'nin Selefi akalını takip ettiğini söylüyor. Şimdi ben bu naklini gördüm, ne yapmam lazım? Susmam lazım. Biz bu alimlerin bizde açık ayan beyan bir şey yoksa sukut eden de haklıdır. Bir naklini görmüş de ilmi tahkikini yaptıktan sonra o böyledir diyen de haklı olabilir kendine göre. Ama bu çok böyle edebi bir yaklaşım değil, yani usulü bir yaklaşım değil. Niye? Ya beni ilgilendirmiyor. İmam Maturidi de İmam Eşari de benim gibi bir insandı. Yani sonuç itibariyle belli merhalelerden, belli tarihi süreçten geçtiler. Öyle mi inanarak ölmüş, diğer türlü inanarak mı ölmüş? Yani şimdi biz insanların görmediği bazı nakilleri gösteriyoruz. Adam işi Arapçaya getiriyor. Ya kardeşim, o Arapça bilmiyor mu? O da Arapça biliyor. İşte tercüme etmiş. Bak işte savunuyor. Diyanet İşleri'nin sitesinden çıkarmışım. Tahkik etmişim, araştırmışım kendime göre. Sonuca varmışım. Razi'nin tefsirini okuyorum. Razi mücmel konuşuyor. Tamam, kelam ehlidir. Kelamcıların babasıdır. Ama gel gelelim bazı sözleri mücmel. Ne yapacağız şimdi? Ben de sukut ediyorum. Allah yenisini bilir. Vefat etmiş olan müşrik akrabaların cenazelerine katılmak küfür müdür? Hayır, küfür değildir. Bunun detayları konuşulmuş kardeşler. Yani müşriklerin cenazesine namazın ve duanın dışında, yani onlarla ilgili gelen nasları şöyle bir kenara bırakıyoruz. Onlara dua edilmez, onlar için istiğfar dilenmez, onların cenaze namazı kılınmaz. Burayı kenara bırakıyoruz ama onun dışında yapılan faaliyetler alimler arasında tartışmalıdır.
İşte başvurup başsağlığı dileyebilir miyim? Acıları dinsin diye oraya gidebilir miyim? Veya işte üzerine toprak atılabilir mi? Gibi gibi bu durumlar caiz olur diyenler de var, caiz değil diyenler de var. Ama küfre girer diyen yok kardeşler. Bu anlamda tekrar altını çiziyorum. Allah'ın nasla yasakladığı kısımlar hariç cenaze işlemlerinde müşriğin mesela üzerine toprak atma ile ilgili Ali radıyallahu anh atmıştır, onun için atılabilir denmiştir. Kimisi eğer kimse yoksa demiştir. Bunu yapacak kimse yoksa demiştir. Diğerleri de hayır, bunu yapacak kimse olsa da olmasa da bu yapılabilir demiş. Belli kısım alimler Ali radıyallahu anh onu yaptı. E Ali, Ali radıyallahu anh'dan başka kimse yok muydu? Ebu Talib'i atacak vardı. Yani bu anlamda tartışmışlar. Cenaze işlemleriyle alakalı bir teferruat mevcuttur. Vakamıza indirelim. Peki biz ne yapacağız? Vallahi kardeşler, vakaya indirdiğiniz zaman bu iş sizi küfre sokan bir yer, durum değil. Yani naslar eşliğinde, naslarla ilgili kısımlar değil. Ama mesela babanız ölmüş. Ne yapacaksın? Misafir karşılayacaksın. Sonuç itibariyle iştirak etmiyorsun ama iştirakın içindesin. Misafiri karşılayacaksın. Başsağlığının işte teşekkürünü alacaksın. Farklı din, dine sahip insanlar gelecek veya sen gideceksin veya onlara yemek vereceksin. Bu işlemler hem cenaze sahibi için, Müslüman olan için, hem de cenaze sahibi olmayıp da onlara iştirak edenler için caizdir. Yani bu anlamda caizdir. O kadar da değil yani. Din bizi bu kadar da yasaklamıyor bazı şeylerden. Bu şekilde itinalı, Allah'ın naslarına aykırı, dua, istiğfar, cenaze namazları, onların yanında münafıkça elleri kaldırma gibi falan, bunlar olmadığı sürece çay alabilir, çay verebilir, iştirak edebilir, iştirak edenlere yardım edebilir, misafirperverlik yapabilir. Bu anlamda din bunu yasaklamıyor yani. Değil mi? Resulullah ne yaptı sallallahu aleyhi ve sellem? Mekkeli müşrikleri ne yapmıştı? Onları bir çukura atın dedi mi? Dedi. Demek ki bazen çukura da atılabiliyor. Onlar çukura da koyulabiliyor yani.